Şaar günlüklerinden herkese merhabalar. Bugün bahçemizdeyiz. Şaar'a geldik. Karnabaharlarımızı kontrol edeceğiz. Karnabaharlarımızı dikeli üç ay geçti. Artık kendisini göstermesi gerekiyor. Bugün kontrole geldik. Sizlerle beraber bakacağız. Ben de uzun süredir gelmedim, İşlerimden dolayı. Bugün karnabaharlarımızı kontrol edeceğiz inşallah. Bayağı da büyümüşler. üç ayı geçti. Artık karnabaharların kendisini göstermesi lazım. Şöyle bir bakalım. Vermeye başlamış mı? Şöyle kapanmış karnabaharlarımız. Evet. Karnabaharlarımız bembeyaz olmuş. Kendini göstermeye başlamış değil. Bayağı da büyümüş gelmeyeli. Yaklaşık bir on beş gündür uğrayamadım işlerimden dolayı. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bembeyaz, kartopundan farkı yok. Çok güzel olmuş karnabaharlarımız. Bakalım. Şöyle açalım. <laughs> Ya süper. <laughs> Gördüğünüz gibi karnabaharlarımız kartopundan, kartopu gibi bembeyaz. Bayağı da büyümüşler, başlanmış artık. Vermeye başlamış. Kendini göstermeye başlamış artık karnabaharımız. Yakında. Şöyle geçerken. Oo, çok güzel. Maşallah. Çok güzel olmuş. Hmm. Gerçekten mükemmel. Emeğimizin karşılığını alacağız inşallah. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Karnabaharlarımız artık yetişiyor. Yani bu gösteriyor ki bir on beş yirmi güne artık kesime başlarız. Harika olmuş. Buraya gizlenmiş. <laughs> Karnabaharlarımız bembeyaz.
Artık karnabaharlarımız büyümeye başlamış, kendini göstermiş. İnşallah emeğimizin karşılığını alacağız. Tabii bu daha yeni. Bir on beş gün yirmi günü var nereden baksanız kesime gelmesi için. Ama bayağı irelmiş. Bakın şöyle. Çok güzel. Bembeyaz. Bembeyaz, kardan farkı yok. Artık kendini göstermiş. İnşallah biraz para eder de verdiğimiz miktarı geri alırız inşallah. Borçlu kalmayız yani. Yani siz de takip ettiniz, beraber yaptık. Diktik. Yani ekim dikiminden, hazırlığından bugüne kalana kadar sizler de gördünüz. Çok uzun, meşakkatli bir yol. Çok uğraştık. Tabii çok da masraf ettik. İnşallah bundan sonra karşılığını alırız. Çok da güzel. Kesinlikle karnabaharımıza şuna bakın. Hiçbir leke, hiçbir şey, hastalık yok. Tamamen organik, doğal, tertemiz. Yani şu an gördüm, ben de çok mutlu oldum. Emeğimizin karşılığı. Limonlarımızı da artık kesme zamanı gelmiş. Limonlarımız da büyümüş. Birkaç güne gelip limonları kesmek lazım. Bakın sapsarı limonlar başında görünüyor zaten. Hem limonlarımız hem karnabaharımız gayet güzel, tertemiz, hastalıksız, doğal. Güzeline bakın ya, süper. Şu an çok mutlu oldum gerçekten. Emeğimizin karşılığı diyelim. Karnabaharlarımız gayet iyi. Hiçbir hastalık yok. Tertemiz. Kendini göstermiş artık. Büyümeye başlamış. Yakında bir yirmi yirmi beş güne kesmeye başlarız. Allah'ın izniyle.
Bahçemiz de gayet sağlıklı. Şimdilik bir sıkıntı yok. Karnabaharlarımızı kontrol ettik, baktık. Her şey güzel, gayet iyi. Ben biraz daha dolaşayım. Şaar günlüklerinden bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Kanalıma abone olmayı unutmayın.